Mikrofonlarımız açık, gözlerimiz, kulaklarımız açık. Müthiş mücadele bizleri bekliyor. Merhabalar Ali Kerim Hocam.
Evet, merhaba öncelikle herkese. Tribünlerin coşkusu eminim izleyicilerimize kadar ulaşıyordur. Güzel bir maç olmasını umuyoruz.
İleri oynadı. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside. Savunmanın arasına pas düşündü. Gol pozisyonu. Ataktan sonuç gelmedi. İlk on beş dakikayı geride bıraktık. Pas hatalı, istediği yere atamadı topu. Fakat savunmadan blok geldi şuta. Tekrar şut. Kıl payı kaçtı gol. Müthiş bir pozisyon. Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Evet, şans da lazım tabii. Pas için boşluk arıyor. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Kaybetti topu. Atak devam ediyor.
Mücadelede otuz dakikayı ardımızda bıraktık. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Pas istemişti, şimdi aldı. Ama hedefe gitmiyor top, kestiler. Uzun bir pas. Top kaybı. Topla ilerliyor. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Pası yan tarafa. Kale sahasına kesti ortayı. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Bir kafa. Harika şut ama gol getirmedi. Düdükle birlikte ilk kırk beş dakikayı bitiriyoruz. İkinci devre hakemin düdüğüyle başladı. Şık paslar. Araya girdi ve kazandı topu. Pası aldı.
Vallahi savunma gerçekten modern bir futbol anlayışı içerisinde. Tabii teknik direktörü kutlamak lazım. Çok iyi alan savunması yapıyorlar.
Evet, kart geliyor. Kırmızı, kırmızı. Hakem attı oyuncuyu. Yoğun itirazlar var ama hakem buzdolabı gibi. Hiç sallamıyor. Teknik heyet şaşkınlık içerisinde. Büyük şok var takımda. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Kanada uzun bir top. Kaleye baktı. Pres geldi, geriye oynadı. Pas istemişti, şimdi aldı.
Bu karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Gol pozisyonu. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Şimdi yaptı ortayı kale önüne. Fakat ortayı savunma karşılıyor.
Bu tip pozisyonları daha iyi değerlendirmek lazım. Zaman da iyice azaldı. Bir kez daha atak yapmaya vakit kalmayabilir.
Çok seri bir oyuncu. Söktü aldı topu. Topla ilerliyor. Pas attı. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Hamlesi topa gibi ama zamanlamayı iyi yapamadı ve faul. İsabetsiz pas rakipte kaldı. İleri oynadı. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. Evet, maçtan gol sesi yükselmedi.
Ladies and gentlemen, the match ends with honors even. A big round of applause to both sets of players who gave it their all today. Hello, ladies and gentlemen, and welcome to tonight's
Grup maçlarının heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Neredeyse grup maçlarını yaraladık. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yorumlarıyla bizlerle olacak olan Ali Kerim Öner yerlerimizi aldık ve mücadelenin başlamasını bekliyoruz.
Sert aldı, hakem faulü verdi. Manchester United frikik kullanacak.
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Ceza sahasını ortaladı. Harika şut ama gol getirmedi. Şimdi ortaladı. Vurdu kafayı. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Berbatov. Kaleye bir vuruş. Güzel bir vuruş ama girmedi kaleye.
Evet. Önceki pozisyonda aynısı. Aynı yerden aynı şutu attı ama aynı şekilde bu da kaçtı. Maça çok istekli başladılar.
Maçın on beş dakikalık bölümü geride kaldı. Gol pozisyonu. Attı şutu. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Şut pozisyonunda. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar. Giggs ikili mücadele. İleri oynadı. Hakeme baktı ve evet faul. Ve Evra. Yardımcının bir uyarısı var ve evet offside. Evet, ilk yarıda otuz dakikalık bölüm geride kalmak üzere. Atak devam ediyor. Evet, ancak faulle durdurabildi. Cleverley. Rooney. Ara pası.
Müthiş pas.
Kaleye baktı. Şut direkte patladı, geri döndü. İnanılmaz bir an. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Maçta beraberlik devam ediyor değerli izleyiciler ve evet beş dakika sonra mücadelenin ilk yarısı sonlanacak.
Uzak mesafeden kaleye. Enfes şut, enfes kurtarış.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Evet, şans da lazım tabii. Kale sahasına yaptı ortayı. Orta etkili değil. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Şık paslar. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Mücadelede ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar. Cleverley. Rooney. Pas verebileceği birine baktı. Taç atışıyla atak devam edecek. Pas istemişti, şimdi aldı. Şimdi Cleverley topla ilerliyor. Yan hakemin gözünden kaçmıyor offside pozisyonu ve en direkt serbest vuruş. Welbeck. Manchester United free kick kullanacak. Bir orta. Kaleyi düşünebilir. Bir voley. Şutu dışarıda bulmuyor kaleyi. Golle burun buruna geldi ama yakın mesafeden kaçtı gol.
Büyük şanssızlık.
Pası aldı. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Gol pozisyona girdi. Vuruş. Vuruş gol getirmedi.
Bu kadar güzel bir ara pasına böyle bir muamele olmadı.
Ve Giggs. Pas için boşluk arıyor. Vurdu. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık.
İyice yerleştiler rakip alana. Derin bir noktadan taç kullanılacak. Üst üste taçlar yükleniyorlar şu dakikalarda. Şimdi yaptı orta içeriye. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Şimdi Giggs. Aradan bir pas düşüncesi. Düdük var ve offside. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Orta kafayla değil, kalecinin eldivenleriyle buluştu. Pas hatalı, istediği yere atamadı topu. Ashley Young. Topla ilerliyor. Baktı kaleye, attı şutu. Kaleci bırakmıyor, şık kurtarış. Tehlikeli bölgede tehlikeli hareket. Hakemin kararı serbest vuruş. Verdi, hakem penaltıyı verdi. Beyaz noktayı işaret ediyor. Çok net bir penaltı olduğunu söyleyebiliriz. Bu golü atmak zorunda olduğunu biliyor. Şimdi topa geliyor. Gol perdesi açıldı. Skor bir sıfır. Ee, penaltıları zaten kolay kolay kaçırmaz.
Penaltıyı kaçırsaydı morali çok bozulurdu. Çok çabuk küsebilen bir oyuncu. Ama yazdı penaltıyı.
Mücadelede son bölümlere girerken üstünlüğü sağladılar. Tabii bunu korumak pek kolay olmayacak gibi. Pası Berbatov'a doğru. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Maçın son saniyelerinde bomba etkisi yaratacak bir gol. Herkes maç bitti derken çıktı ve attı.
Hello, ladies and gentlemen. Today's match.
Abi maçtan sonra maçtan sonra hallederim, tamam mı? Tamam. Evet değerli izleyiciler, e, mükemmel bir mücadele olacak. Müthiş bir, evet özür diliyorum. E, evet mü müthiş bir maç bizleri bekliyor değerli izleyiciler. Yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner var. Hepinize merhabalar.
Herkese merhaba. Tribünlere bakılırsa müthiş bir maç bizi bekliyor.
Araya bir pas tehlike yaratır. İleri oynadı. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Atak devam ediyor. Top dışarıda, taç. Evet, ilk yarıda on beş dakikayı ardımıza bıraktık değerli izleyiciler. Tekrar dışarıda, tekrar taç. Taca gitti top. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Baktı kaleye. Taç kullanılacak, uzun atarsa korner etkisi yaratabilir. Şimdi yaptı ortayı kale önüne. Kontrolsüz vurdu biraz. Daha doğrusu fazla abandı mı demek lazım bilemiyorum. Atmak istediği yerin çok uzağına gitti top. Zor bir pas uzak noktaya. otuz dakikalık bölüm geride kaldı. Sıyrıldı rakibinden, mücadeleyi kazandı, topu da bırakmadı. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Pası aldı. Boş bölgeye kenara verdi pası. İlk yarının bitimine beş dakikalık bir zaman kaldı ve maçta beraberlik devam ediyor. Savunmanın arasına pas düşündü.
Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Topla ilerliyor. Etrafına bakıyor. İlk yarıyı bitiren düdük geldi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. sıfır sıfır bitti ilk kırk beş dakika. İkinci devre hakemin düdüğüyle başladı. Şimdi bir orta. Top kaybı. Uzak mesafeden kaleye. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Çizgi geçti top, taç. Pas için boşluk arıyor. Olağanüstü bir ara pas attı. Kaleye ve gol! Mücadelenin ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlanmıştı. İkinci yarıda ilk gol geldi. Skor bir sıfır. Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor bir sıfır. Çok süratli. Bir orta kale önüne. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Defansı aşmaya çalışıyorlar ama süre bayağı azaldı. Harika bir pas kaleye bakıyor. Bir şut. Yandan reklam panolarına gitti.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Sıfıra doğru iniyor. Şut pozisyonu. Vuruş. Doğrudan kaleyi düşündü ama vuruşu kaleyi bulmuyor.
Enfes bir depar attı topla birlikte. Savunmanın böylesine süratli bir oyuncuya daha yakın oynaması lazım.
Direkt kaleye. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu. Nefis bir müdahale ve kesti pası. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Kaleye bakış attı. Attı şutu. Bekletmeden vurdu ama top direkte patladı. Gol direkt. Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi.